Muğla'nın en büyük haber sitesi Haber Milas'tan ben Mehmet Tabak değerli izleyenler. Milas'ta Tarım Fuarı alanındayız. otuz Mart günü on dördüncü Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı başlayacak. Expoline Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Yavuz Hakbilir yanımızda. Neler söylersiniz efendim? Perşembe günü başlayacak olan fuarla ilgili.
Hoş geldiniz öncelikle. Allah'ın izniyle inşallah otuz Mart'ta fuarımızı açacağız, on dördüncüsünü. iki Nisan'a kadar devam edecek. Pazar akşamı bitecek. Aslında bu fuar tarihimiz iki Mart, beş Mart'tı. E, maalesef ülkemizde meydana gelen o büyük deprem felaketinden sonra bir ay ileriye aldık. E, standart haline gelmiş Mart'ın iki haftasında olan e, tarım fuarımız e, bu yıl Mart'ın sonuna e, denk geldi. E, katılım yoğun, talep yoğun. E, Tabii bu Allah korusun bu deprem afeti bize gösterdi ki tarımın, gıdanın e, ne kadar önemli olduğunu. Bu yönlü çiftçilerimiz, hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimiz, tarımla uğraşan çiftçilerimiz, bu sektörde hizmet veren, tarıma dayalı sanayide çalışan, sektöründe çalışan firmalarımız yoğun ilgi gösteriyorlar. Bölgemiz zaten beş T, dört T e, yanılmıyorsam. Ama tarım burada çok büyük bir paya sahip. Ee, İnşallah bu sene de e, geçmiş yıllarda olduğu gibi fuarımızı daha da büyüterek, daha da güzel hale getirerek e, devam etme niyetindeyiz, azmindeyiz. İnşallah umudumuza e, buluruz, umduğumuzu buluruz.
Ne kadar ziyaretçi bekliyorsunuz tahminen?
Vallahi şöyle, ilk yıllar çok yoğun bir ziyaretçi aldık. Yaklaşık yüz otuz bin ilk yaptığımız yıllarda, yani iki bin on iki bin on birde. Sonra bu sayı tam çiftçi şeyle standart oldu. doksan bin ile yüz bin arası standart ziyaretçimiz oluyor. Ben bu yıl biraz daha fazla olacağını öngörüyorum. Tabii bilemem ama gene doksan binin üzerinde Allah nasip ederse ziyaretçimiz olacağını tahmin ediyorum. İnşallah biz de gelen ziyaretçilerimize doğru ürünleri, doğru bilgileri veren, verecek şekilde firmalarımız da yardımcı olurlar. At, attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değer diyelim.
Bugün pazartesi firmalar gelmeye başlamışlar. Burada görüyoruz.
Evet, aslında e, dün yerleştirdim. Bazı firmalar büyük ve havaleli araçları, vinç, forklift lazım olduğu için önceden almamız gerekiyor ki diğer firmalar rahatça yerleşebilsin. Yaklaşık olarak dört beş tane büyük firmamız yerleşti. Ee, yarın büyük bir çoğunluk ama çarşamba en büyük yoğunluk olacak. Yerleştikten sonra da işte Perşembe gününe açılışa hazırlanmış olacağız inşallah.
Açılış saat kaçta?
on birde e, başlı açılışımız ama fuar e, ziyaret saatlerimiz sabah on, akşam yedi e, planladık bu şekilde.
O zaman Perşembe günü sabah on birde açılış. Diğer günlerde de sabah on, akşam on dokuz saatler arasında ziyaret gerçekleşecek.
Aynen.
O zaman Milaslıları davet edelim buradan.
Tabii tabii, her zaman olduğu gibi gene davet ediyorum. E, bu, bu fuar Milas'ın fuarı. Daha doğrusu bölgenin, şehrimizin fuarı. E, iki bin dokuz yılında ben e, Buraya geldiğimde ilk fuarı açıkladığımızda iki bin on yılının e, da ilk fuarı yaptık. E, Ben potansiyeli görmüştüm, biliyordum ama sağ olsun e, kamu kurum kuruluşlarımız, e, belediyemiz, çiftçilerimiz sahip çıkarak bu fuarı e, çok büyüttük. Hatta belki de o tarihte ilçede yapılmış en büyük fuardı. İlk kez yapılmış. Tabii ben de biz yaptıktan sonra çok daha fazla e, fuarlar da oldu ama e, Milas fuarımız oturdu. E, talep alıyor hem çiftçimizden, hem üreticimizden, hem firmalarımızdan. İnşallah bunu büyütmeye çalışıyoruz. Yani takım gibi düşünüyorum ben. Bu Milas'ın fuarı. Benim, senin, onun değil ama komple Milas'ın fuarı, bölgemizin fuarı. Büyük bir fuarı. Söz ses de getiriyoruz. Tabii belki içeride yani Milas'ta yaşayan ya da bölgemizde olan insanlar pek fark edemeyebilirler. Ama dışarıda Milas Fuarı dendiği zaman herkesin bir şeyi var. Yani bereketli, aktif, faal bir fuar. Onu da görüyorum, çok sevinç duyuyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.